O sen misin lan?
Evet, siz kimsiniz?
C S I Dikmen. Çekil lan şuradan.
Ne oluyor? Girin demedim ki.
Buyurun.
Ve sen bakıyorsun lan.
Evet, oda mı lazım?
Yok. Adam lazım bize. Sarı Ahmet nerede?
Siz kimsiniz?
Kimiz sence? Şöyle bir bak bakalım kime benziyoruz? Ha? Bende polis tipi yok mu?
Var.
Var değil mi? Nerede bu Sarı Ahmet? O zaman onu söyle.
Öyle biri kalmıyor amirim.
Hangi odada kalıyor lan bu adam?
Bak oğlum. Ben sağlıklı bir adam değilim. Benim yapım bozuk. Çabuk söyle.
Vallahi komiserim.
Söyle lan! Kaç numarada?
Üç numara, üç numarada.
Kaç?
Üç.
Ha. Üç numarada.
Üç numarada mı?
Polisi de uğraştırma bir daha. Polisi uğraştırma. Hemen söyle.
Hoş geldiniz. Buyurun, ne bakmıştınız?
Sende kelepçe var mı?
Var abi. Olmaz mı? Deri mi metal mi?
Yok. Şunda.
Polis misiniz?
Yok, polis değiliz. Biz amirimizle çıktık böyle biraz kol kola dolaşalım diye bir şeyler yapayım. Polisiz tabii lan. Sen kimsin?
Necmettin. Mehtap fan.
Selam gençler. Ne haber? Sen kalk oradan. Kalk kalk kalk. Gel şuraya. Eda'cığım otur.
Teşekkür ederim.
Ne demek?
Buyurun.
Biz YÖK'ten geliyoruz. Gül'ün Taşçı hakkında birkaç sorumuz olacak.
Polis. Bir sorun mu var?
Çok hızlı yürüyoruz gerçekten ya.
Şule'yi bulacağız oğlum.
Tamam, niye bu kadar hızlı yürüyoruz?
Aa, sosyal bilimler binası.
Birader pardon, bir bakar mısın?
Buyurun.
Senin bölümün ne?
Felsefe neden?
Güzel. Şule diye bir kız var. Felsefede okuyor. Tanıyor musun sen?
Öyle birini tanımıyorum.
Jale? Jale? Başka ne vardı abi?
Selma.
Onu da duymadım. Biliyorumdur belki ama tanımıyorum.
Berna?
Berna'yı tanıyorum.
Kıvırcık saçlı, ufak tefek minyon bir tip.
Yok, benim tanıdığım düz kısa saçlı. Şurada bölüm sekreterliği var, isterseniz oraya sorun.
Çok zekice. Eyvallah. ODTÜ'lü olunca... Abi biz bu sekretere soracağız da ne olacak? Ee Şule'yi tanıyor diyelim. Ee?
Ne bileyim lan, belki arkadaşı falan vardır yani. Ha.
Ee, kolay gelsin hanımefendi. Biz bir öğrenci arıyoruz da.
Buyurun, kimsiniz?
Şantiye şefiyim ben. Abi de şantiye şefinin ortağı. Biz polisiz, polisiz hanımefendi.
Ne istiyorsunuz peki?
Ne istiyoruz biz?
Hadi beyler çabuk olun, ne bekliyorsun orada? Yürüsene. Yürü. Şşş birader. Ne var ne?
Adam gibi konuş lan. Ne değil efendim diyeceksin. Ayı. Biz bu Cüneyt'in odasını arıyoruz. Nerede?
Şurada.
Allah Allah. Şşş. Bunlar ne lan?
Ceviz.
Ceviz mi? Ceviz. Versene birkaç tane oğlum, bizi yiyelim lan.
Sayılı abi.
Nasıl sayılı? Tek tek sayılı mı?
Tek tek sayılı.
La hadi oğlum hadi ya.
Senin cevizini yiyeyim lan. Tek tek sayılı diyor bana. Yalana bakar mısın ya? Bunlar niye tavana bakıyor ya?
Ne bileyim lan ben.
Sevişelim mi?
Sen bilirsin. Kestik. Süper.
Burada mı lan? Üstün burada mı?
Üstü.
Hop! Üstün o mu lan?
Evet.
Ha. Pardon. Dur.
Pardon, ben bir şöyle geçeyim.
Üstün sen misin lan?
Benim, sen kimsin?
Biz Kültür Bakanlığı'ndan geliyoruz. Teftiş yapmaya geldik buraya. Kaç kutu film harcadınız?
Nasıl ya?
Buyurun, niçin geldiniz?
Biz
Amirimle ağda yaptırmaya geldik.
Anlayamadım.
Şöyle baştan aşağı.
Cinayet büro kızım, cinayet. Nermin burada mı çalışıyor?
Orhan!
Buyurun.
Niye açmıyorsun lan sen kapıyı?
Uyuyordum.
Orhan sen misin lan?
Evet.
Oyuncakçıda mı çalışıyorsun sen?
Evet, siz kimsiniz?
Ben Gebetli ustayım. Eğer doğruyu söylemezsen keserim, haberin olsun.
Nasıl?
Gir lan içeri, gir, gir.
Öyle değil galiba.
Buyurun.
Biz Cemil Gümrükçü'yü arıyoruz, burada mı?
Evde değil. Kimsiniz?
Kimiz? Ben söyleyeyim kim olduğumuzu. Biz Cemil Gümrükçü'yü Sevenler Kulübü kurduk Face'te. Ee, ben site yöneticisiyim. Amirim de zaten sitenin kurucusu. Değil mi abi? Kurucu olabilecek kadar.
Biz cinayet bürodan geliyoruz hanımefendi.
Şşş. Benim kardeş benim, tamam. Biz bu nehir için telefon etmiştim sana, hatırladın mı beni?
İki kişi misiniz?
Benim işim olmaz lan.
Geç masada konuşalım.
Gel lan böyle gel. Gel burada konuşuruz. Akbaba. Hangi renk?
Beyazlar lan.
Beyaz. Sarı da seninki. Kırmızı da benim. Al. Hadi başla.
Kimsin lan sen?
Semih Saygıner'im oğlum, tanımadın mı sen beni? Oğlum sen niye telefonda bana öyle yüksek fiyat çekiyorsun lan?
Polis misiniz?
Aferin.
Kimsiniz lan siz?
İndir lan elini ayağını s**. Ha.
Kimsiniz arkadaşım?
Oğlum bak ben senin arkadaşın değilim. İkincisi sen böyle artist artist davranırsan bu telsiz haberin olsun ha.
Kaç şeker attı lan buna?
Üç şeker attı.
Ha iyi, iyi.
Buyurun, kime bakmışsınız?
Sen Batuhan'ın neyisin lan?
Ev arkadaşım, ne oldu? Evde yok kendisi.
Siz itinayla penis büyütüyormuşsunuz. Müsaade edersen biz bir içeri girip bakacağız.
Ne diyorsun lan?
Kimsiniz?
Darth Vader. Kulüpten gönderdiler bizi.
O kim lan?
Dartçı işte o.
Dartçı?
Okçu.
Ha okçu. Meşhur okçu.
Ha meşhur okçu.
Rubret değil mi lan o?
Yok yani Robin Hood da okçu da farklı klasman. Bununki daha büyük. Yani Robin Hood'unki daha büyük.
Yontel'den daha mı büyük?
Vallahi yalan olmasın bilmiyorum o kadar.
Eyvallah.
Tabii.
Niye geldiniz?